Ne kadar güzel bir program, neyse. Şimdi sen kimsin?
Ha, gel bakalım benimle. Götürüyorum seni.
Aa, ne yapıyorsun sen de kimsin? Niye götürüyorsun beni?
Kral Niyazi'nin sana selamı var. Kral Niyazi ile görüşürsün şimdi.
Ya tamam, borçlarımı ödeyeceğim.
Ha, görürsün şimdi borcu. Gel bakalım.
Hayır, bırak beni. Lütfen bırak beni.
Gel bakalım gel, götürüyorum seni.
Hayır, bırakın beni. Görüşürüz örümcek kız.
Görüşürüz aşkım.
Evet arkadaşlar, şimdi Tarık'ın yanına gidiyorum. Tarık'ın bugün bana sözü verdi. Bugün futbol maçı yapacaktık. Tarık, Abbas, ben. Hadi bakalım Tarık. Tarık'cığım, seni futbol maçında yeneceğim. Hı? Tarık kapısı nerede ya? Allah Allah, Tarık'ın evine hırsız mı girmiş? Olamaz. Tarık'ın evine hırsız girmiş. Aha, televizyonda duruyor ama. Bilgisayarda duruyor. Tarık neredesin Allah aşkına oğlum? Evine hırsız girmiş. Allah Allah. Tarık evinde yok arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum? Tuvalette misin yoksa? Bak kapıyı açıyorum, haberin olsun. Allah, tuvalette de değil. Nerede bu Tarık ya? Nerede bu Tarık ya? Neredesin oğlum? Bir evine hırsız girmiş Tarık'ın arkadaşlar. Acaba gizli geçtiğinde mi? Tarık neredesin? Alo. Kesin bakkala falan gitti ya. Acaba kapı kullanmıyor mu artık? Kapıyı mı kırdı sinirden? <laughs> Anlamadım ki abi. Arabası da burada duruyor. Gerçi bakkala gitmiş olsa arabası böyle durmaz. Arabası böyle durmaz. Neyse ben bir Abbas'a sorayım. Abbas! Abbas, Tarık gördün mü kardeşim ya? Gördün mü?
Gördüm, evet gördüm.
Oğlum neye şaşırıyorsun öyle? Niye gözlerin böyle küçülmüş, göz bebeklerin?
Söyleyemem yani, kötü şeyler oldu.
Ne kötü şeyler oldu? Kimin başına kötü şeyler geldi oğlum?
Tarık'ın başına kötü şeyler geldi.
Abbas ne olduğunu çabuk bana söylüyorsun. Vallahi seni çok fena yaparım he. Ne oldu Tarık'a?
Bir tane köylü geldi. Kalkanlı kılıçlı bir şey böyle.
Geldi. Ne oldu sonra?
Sonra Tarık'ı kaçırdı yaka paça. <laughs>
Ne? Şaka mı yapıyorsun sen?
Yemin ederim.
Neden bir şey yapmadın?
Korktum oğlum, benim adım Abbas, ben korkam. <laughs>
Nereye kaçırdı Tarık? Çabuk söylüyorsun bana.
Bilmiyorum, daha fazla takip edemedim. Gördüğüm kadarıyla en son tünelden çıkıyordu. Tünelden gitmişlerdi.
Tünelden mi? Bunu çabuk Ahmet abiye haber vermeliyiz. Ahmet abiye haber vermeliyiz.
Hey, kamera kaydını onu tünelden götürüyor.
Evet Ahmet abi. Nereye götürüyor bulmamız lazım.
Bütün mobese kayıtları inceledim ama nereye götürdüğünü tam olarak anlayamadım. Ormana doğru götürmüş, uzaklara doğru.
Nasıl bulacağız onu Ahmet abi? Nasıl bulacağız?
Ben bu kaçıran kişinin nereye mensup olduğunu biliyorum.
Nerenin mensubu Ahmet abi? Nerenin mensubu bize de söyle.
Bu Karanlık Köy'ün muhafızı. Kral Niyazi'nin adamlarından.
Kral Niyazi mi? Kral Niyazi de kim Allah aşkına?
Bizim rakip köyümüz Karanlık Köy olarak geçiyor. Bizim köyümüze 5 kilometre uzaklıkta.
Karanlık köyümü ilk defa duyuyorum. Aa, benim bildiğim bir tek Sivas var.
Karanlık köye kaçırdılar demek ki. Neredeymiş peki o karanlık köy Ahmet abi? Oo, Onların işini bitireceğim ve Tarık'ı onların elinden geri alacağım.
Yalnız bu hiç kolay olmaz çünkü karanlık köy gerçekten çok güvenli köylerden bir tanesi. Öyle kafana göre giremezsin.
He, bana gösterin nerede olduğunu, ben girerim o köye gizli bir şekilde.
Girsen bile eğer yakalanırsan senin işini bitirirler. Bizden daha güçlüler.
Ha, en güçlüsü biziz. Bizden kimse daha güçlü olamaz. Bakın ben ne güzel flüt çalıyorum. Ne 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 ne.
Ya Abbas bir sus Allah aşkına. Valla döveceğim seni he.
Karanlık köy işte burada. Haritasını verdim size. Bir de deneyin şansınızı. Ama dikkatli olun çocuklar. Eğer yakalanmayı başarırsanız işinizi bitirirler. Onu diyeyim size.
Ben yakalanmam çünkü benim adım Abbas, benim Sivas.
Hadi bakalım arkadaşlar, haritayı aldık. Tamamdır, şimdi karanlık köye gidiyoruz.
Bol şans çocuklar. Bol şans. Dikkatli olun.
Gel bakalım Abbas. Tarık'ı kurtaracağız kardeşim. Kimse Tarık'ı kaçıramaz.
Evet, kaçıramaz.
Demek ki ona borç verdim ve o da senin borcunu ödemedi oğlum. Evet baba, borcumu ödemedi. Borcumu ödemeyen çocuk bu işte. Sen nasıl oğluma borcunu ödemezsin? Kim olduğumu biliyor musun sen benim? Vallahi ödeyeceğim. Çıkarın beni burada, ödeyeceğim. Her şey için özür dilerim, tamam mı? Babacım bunun işini bitirelim babacım. Böyle durmasın bu. Bunun işini bitirelim. Evet evladım, doğru söylüyorsun. Bu yüzden ben de lav sistemi yaptım. Bu lav 10 dakika sonra Tarık'ın hücresine inecek ve Tarık'ı pişmiş tavuğa döndürecek. Aa, yapmayın. Babacım çok iyi, sen bir harikasın. Eyvallah evladım, eyvallah. Lütfen borcu ödememe izin verin. Beni çıkartırsanız ödeyeceğim. Babacım yalan söylüyor. 5 aydır ödemedi. 5 aydır ödememişsin. 10 dakika sonra pişmiş tavuğa döneceksin. Hadi bay bay. Hayır, yapmayın bunu lütfen, yapmayın. Gel bakalım oğlum. Hadi gidelim babacım. Kurtarın beni. 9 dakikam kaldı. Arkadaşlar öleceğim. İşte karanlık köy burası. Şuna bakın. Kocaman bir köy arkadaşlar. Oğlum köyün büyüklüğüne bak.
Harbiden ne kocaman kardeşim. Çok büyük vallahi bilimizden köyden daha büyük bizim köyden. Aa!
Evet arkadaşlar, gerçekten köy bizim köyümüzden daha büyük. Şuna bakın abi. Burası bizim rakip köyümüzmüş. Yani düşman köyümüz.
Şimdi görevimiz bu köye gizlice girmek ve tarihi kurtarmak. Aa!
Evet abi, şimdi gizlice gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım Ferit Tarık. İlk önce insan gibi girmeyi deneyelim. <clears throat> Merhabalar. Biz bu köye girmek istiyoruz.
Ha, Ferited ve Abbas, sizin bu köye girişiniz yasak. Eğer burayı terk etmezseniz sizin işinizi bitiririz bu kılıçlar aracılığıyla. Evet, işinizi bitiririz. Adam olun.
Ben üstün yeteneğim, bakın size flüt çalacağım, beni alabilirsiniz. Bakın burnumla flüt çalıyorum. Siz burnunuzla flüt çalabiliyor musunuz oğlum? Ben çok özel yetenekliyim.
Bak vallahi kılıcı şimdi geçirmeme az kaldı. Gidin buradan.
Abbas yürü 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 yürü. Oğlum bunlar deli gerçekten de ya. Bunları silahla da alamayız çünkü bunların kalkanları var ve çok güçlüler.
Of ya, burnumda flüt çaldım. Onu da beğenmediler.
Normal köylüye dönüşmeliyiz kardeşim. Şimdi normal köylüye dönüşeceğiz.
Bence var ya kesin şimdi gireriz. Aa, baksana Sivaslı köylü oldum.
Ya bir sus Allah aşkına Abbas ya. Hadi bakalım şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Merhabalar. <clears throat> Biz köylüyüz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Giriş yapmak istiyoruz. Hadi girelim.
Evet girelim. Hadi girelim köyümüze.
Durun, ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Kimlik belgeniz nerede sizin? Kimlik belgeniz olmadan bu köye giremezsiniz. Evet, karanlık köy kimlik belgenizi görebilir miyim lütfen?
Karanlık köy kimlik belgesi.
Karanlık köy kimlik belgemi ben evde unutmuştum da evime gidip alsam olur mu 2 dakikada?
Karanlık köy kimlik belgenizi her zaman yanınızda taşımak zorundasınız. Böyle köye giriş yapamazsınız. Evet, sizi köye alamayız. Gidin buradan. Kimlik belgeniz olmadan kimse bu köye giriş yapamaz.
Allah Allah. Abicim biz evde unuttuk diyoruz.
Olmaz. Evde unuttuysanız da giremezsiniz.
Oğlum bunlar neymiş böyle? Neyse gidelim Abbas ya, Allah Allah ya.
Harbiden de evet, Ahmet abi dediği gibi aşırı güvenlikliymiş. Aa!
Evet gerçekten aşırı güvenlikli.
Benim bir fikrim var. Hacker'ın yanına gidelim. Hacker bize bunların kimlik belgesini bassın. Bizim de kimlik belgelerimiz olsun. Aa, onlarla girelim.
Oo aşırı mantıklı.
Ya benim bedava aklım çalışıyor benim oğlum.
Hadi gel gidelim Abbas, hadi gel. Hacker yanına gidelim. Hacker bize o kimlik belgelerinden hazırlar. Doğru söylüyorsun.
Ben çalacağım kapıyı.
Hayır ben çalacağım, ilk ben çalacağım.
Hayır ben çalacağım.
Hayır ben çalacağım ya.
Ne oluyor orada, ne oluyor Allah aşkına? O ses de neyin nesi?
Hacker abi bizim sana ihtiyacımız var, içeri girebilir miyiz?
Girin bakalım. Polis takip etmedi değil mi?
Hayır hayır, polis falan takip etmedi. Merak etme Hacker.
Tamam, kapıyı kapatın. Ne istiyorsunuz benden? Söyleyin bakalım.
Hacker abi bizim kimliğe ihtiyacımız var. Bize karanlık köy kimliği yapar mısın?
Demek ki sahte kimlik istiyorsunuz.
Evet Hacker abi, sahte kimliğe ihtiyacımız var. Bizim için, ikimiz için, bir bana bir de Abbas'a yaparsan iyi olur.
Ne vuruyorsun be?
Pekala, size bunu yapabilirim. Şimdi 3T pirinç makinemin önüne geçiyorum. Kaç tane lazım?
İki tane lazım.
Pekala, o zaman bekleyin bakalım. Hemen şöyle, şuraya şunları koyalım. Tamamdır. Kimlik kartlarınız hazır çocuklar. Alın bakalım.
Vay be, işte bu. Bakalım gelmiş. Aha karanlık köy giriş kimlik kartı. Al bakalım Abbas.
İşte bu. Şimdi gireceğiz ve tarihi kurtaracağız.
Borcunuz 15 elmas.
Abi zaten tanıdığız biz ya. Biz bu köyde yaşıyoruz. Daha sonra getirsek olur mu?
Tamam, bugün içine getirin. Yoksa sizi hacklerim, haberiniz olsun.
Tamam abi tamam, getiririz. Hadi gel Abbas. Hemen karanlık köye girelim. Hadi gel bakalım Abbas. Gel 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 gel. Merhabalar. Biz kimlik kartlarımızı bulduk.
Evet bulduk. Kimlik kartlarımız burada.
Nerede buldunuz?
Otobüste bırakmışız.
Verin bakalım kimlik kartlarınızı.
Köye giriş yapmak istiyoruz da.
Tamamdır, tamam. Şimdi kimlik kartlarınızı geri alabilirsiniz.
Oh, teşekkür ederim, tamam sağ olun. Hadi gel girelim Abbas, çabuk çabuk çabuk.
Hadi girelim, Tarık'ı kurtaralım.
Evet vay be. Şu anda karanlık köydeyiz gizli bir şekilde.
Evet, gizli bir şekilde kimse bizi görmemeli.
Evet, kimse bizden şüphelenmemeli abi. Acaba burada Tarık nerede ya? Baksanıza köyün her tarafında gladyatörler var.
Evet, köy gerçekten harika korunuyor.
Evet arkadaşlar, köy gerçekten felaket korunuyor. Şuna bakın abi ya. Köydeyiz sonunda.
Tarık neredesin? Neredesin?
Oğlum ne bağırıyorsun Abbas? Bağırmasana.
Nereden bulacağız bunu?
Olamaz. 3 dakika kaldı. Ha, Tarık'ın sesi buradan geliyor.
Aa, işte burada, işte burada.
Aa, vallahi burada arkadaşlar.
<laughs> Evet, 3 dakikan kaldı Tarık. 3 dakika sonra lavda boğulacaksın.
Ya ödeyeceğim diyorum. Anlamıyor musunuz? Ödeyeceğim.
Artık her şey için çok geç Tarık. <laughs> Sonun gelecek.
Hayır. Olamaz Tarık. Oh, merhaba.
Merhaba, sizin bu binada ne işiniz var? Çıkın buradan.
Pardon, yanlışlıkla girmişiz. Özür dileriz. Neyse çıkalım çıkalım.
Evet çıkalım, pardon, özür dileriz.
Bu binaya girdiğiniz için sizi köyden atıyorum. Gelin buraya.
Ya ne oldu ya? Biz yanlışlıkla girdik ama ya.
Evet, yanlışlıkla girdik, özür dileriz. Tamam, çıkıyoruz.
Bu binaya yanlışlıkla girmenin cezası köyden atılmaktır. Atıldınız.
Ya tamam ya, tamam, Allah Allah ya. Bir daha girmeyiz biz de.
Evet, bu köyden atıldınız. Artık bu köye giriş yapamazsınız. Artık vatandaşı değilsiniz bu köyün. Evet, karanlık köye giremezsiniz. Gidin buradan.
Allah Allah, biz de sanki çok meraklıydık ya.
He, sanki meraklıydık of ya. Keşke orada silahlarımız onların işini bitirseydik.
Hayır Abbas, öyle bir şey yapamayız kardeşim. Köyde bir sürü gardiyan var. Eğer öyle bir şey yaparsak köyde çok dikkat çekeriz silah sesinden ve Tarık'ın işini bitirirler. Bu çok riskli.
Evet doğru diyorsun. Tarık gizlice kaçırmalıyız.
Olamaz, 3 dakikası kaldı, duydun mu? Lav boşaltacaklar üzerine. 3 dakika sonra Tarık yanmış, çürümüş ete dönecek.
Evet, hızlı olmamız lazım, olamaz. 3 dakikamız kaldı onu kurtarmak için.
Nasıl gireceğiz bu köye? Nasıl gireceğiz? Hiç şüphe çekmeden köye girebiliyor olmamız lazım. Oo, acaba surların üzerinden mi girsek?
Giremeyiz çünkü surların üzerinde askerler var.
Evet, askerler var arkadaşlar. Bunlar bizi direkt görürler ve yakalarlar. Olamaz.
Aa, arkana bak, arkana bak, bir şey geldi buraya.
Oğlum bu bir şey gelmiş. Tır gelmiş. Ona herhalde bu köye girecek.
Aa, köye girerse biz de bu tırla beraber köye gizlice sızabiliriz.
Evet evet Abbas, çok doğru söylüyorsun. Dur bakalım. Aa, bir tırcı var burada.
Evet, bu köye siz mi sipariş ettiniz bu demir golemleri? Evet, biz sipariş ettik. Biz sipariş ettik. İçeri girebilirsin tırla. Tamamdır, giriyorum.
Abbas çabuk eski halimize geri dönelim kardeşim. Şu demir golemlerin içine saklanalım.
Evet doğru, dönelim eski halimize.
Tamamdır, eski halimize döndük. Koş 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 koş. Demir golemlerin içine saklanmamız lazım. Koş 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 koş.
Evet saklanalım, hadi bakalım demir golem olalım.
Evet, demir golem olursak hiç fark etmezler bizi.
Gel abi, gel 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 gel.
Hemen hemen toprak blokla koy, tamamdır, hemen çıkalım. Olamaz, tırı Lan Tarık, hemen birisine girmemiz lazım.
Benim adım Tarık mı? Benim adım Abbas.
Pardon pardon, özür dilerim. Tamam sen şuna gir, ben de bunun içine gireceğim. Hemen şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şuradan şuraya. Buradan da buraya ve tamamdır abi, içine girdim. Hemen şöyle geri kapatalım. Tamamdır. <laughs> Gördünüz mü, demir golemin içindeyim.
Ben de girdim bu arada.
Süper arkadaşlar, tamamdır abi, tır çalıştı görmüş olduğunuz gibi. Şu an köyün içine doğru giriyor. Biz de sonra bunun içinden çıkacağız ve Tarık'ı gizli bir şekilde kurtaracağız.
Tabii ki de dönüşmemiz lazım bir şeylere dönüşmemiz lazım.
Evet, normal köylü oluruz kardeşim. Başka bir köylüye dönüşelim.
Siparişleriniz geldi başkanım.
Güzel güzel. Demir golemler, bunlar bizim köyümüzü koruyacak.
Siparişleri ne yapalım başkanım?
Siparişleri şöyle indirin, şuraya indirin ve tır da çıksın gitsin buradan. Sağ ol kardeşim.
Tamamdır. Paramı verir misiniz lütfen?
Ha evet doğru. Al bakalım tırcı kardeş.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim başkanım. İyi günlerde kullanın demir golemlerinizi.
Sağ olun, sağ olun.
Başkanım dönüştürelim mi hepsini demir goleme?
Ben dönüştüreceğim, merak etmeyin. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi hepsini demir goleme dönüştüreceğim ve bunlar köyümüzü koruyacak. Ana, demir golem olduk.
Çaktırma birader, çaktırma.
Evet demir golemler, göreviniz bu köyü korumak. Dağılın şimdi. Hadi bakalım, köyü koruyacakmışız Abbas.
Koruyalım hadi. Aa!
İşte bu gizli demir golem sevkiyatının içine girdik arkadaşlar ve böyle köye sızdık, demir golem olduk. Şimdi Tarık'ı kurtaralım gizli bir şekilde.
Evet, onu kurtaralım. Aa!
Ama dur, onların işini bitireceğiz kardeşim. O korumaların işini demir golem güçlerimizle silah kullanmadan bitirmeliyiz.
Evet, demir golemler çok güçlü. Biz tek atarız onlara.
Aynen öyle, bir yumruğumuzla onların işini bitiririz. Bu sayede sessiz bir şekilde onların işini bitirmiş oluruz. Hadi bakalım Tarık, kurtaracağız seni.
Son bir dakika.
Hayır, lütfen yapmayın bunu. Lütfen.
Bir dakika sonra lavlar kafandan aşağı boşalıyor Tarık'cığım. Son sözünü söyle.
Hayır yapmayın, yapmayın. Aa, bir dakikası kalmış Tarık'ın. Olamaz, Tarık'ı kurtarmamız lazım. Gelin bakalım buraya.
Aa!
Saldır saldır saldır, vur Abbas vur.
Aa, yolun işini bitirdim.
Siz de kimsiniz? Tarık biziz biziz kardeşim, biz Abbas.
Evet, biz geldik. Aa, kaçıyoruz.
Kurtarın beni, lav geliyor. Olamaz, lav açıldı. Gel Tarık, kurtaracağım seni. Kurtar beni. Tamamdır. Oo, son anda kurtardım Tarık'ı arkadaşlar.
Kaçalım buradan, kaçalım bir an önce.
Evet arkadaşlar, Tarık'ı kurtardı görmüş olduğunuz gibi. Hadi gel Abbas, Tarık, hepimiz kaçıyoruz buradan, kaçalım kardeşim. Vay be, nasıl demir golem oldunuz? Boş ver kardeşim ya. Üzümü ye bağını sorma, biraz zor oldu. <laughs>
Kardeşim senin için demir golem okuluna gittik, okuldan mezun olduk.
Ya saçmalamayın. Baba baba yanmış babacığım. Baba bak gördün mü? He, işte bu. Ana bırakılmış. Baba kaçmaya çalışmıştır, kaçamamıştır.
Aynen kaçmaya çalışmıştır. Keriz ölmüştür. Neyse Tarık'ı da silmiş olduk oğlum. Evet baba, benden borç aldı ödemedi. Onun işini bitirdik baba. Aynen öyle. Babasının gülü. Evet şimdi Tarık'ı da bıraktık. Görevimizin geri kalanını tamamlamamız lazım Abbas.
Evet onun işini bitireceğiz, işte oradalar.
Evet baba ve oğlu orada, gördünüz mü? Daha Abbas sen vurabilirsin onu.
Hayır ben vuramam, sen vuracaksın, ben mi başarısızım o konuda.
Her şey bana kalıyor ya. Sen ne kadar beceriksizsin. Senin görevin ne o zaman burada?
Benim görevim flüt çalmak. Aa!
Al Abbas bir tane vurum şimdi flüt çalarsa sakın flüt çalma. Evet arkadaşlar şimdi ilk önce şöyle oğlunu al bakalım. Sonra sırada da kralı al bakalım, ikisini de indirdim.
Buna özel bir flüt çalmak istiyorum. Ne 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 ne.
Ya bir sus sus, bir şey çalma.
Atma beni aşağı.
Neyse arkadaşlar sağ soldaki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki çıkan lütfen tıklayın ferited ailesi bugün ilk böyle karanlık köye giriş yaptık ve başkanın ve oğlunun işini bitirdik. Tarık'ı da kurtardık. Tarık şu an köyde.
Evet tatil yapıyor.
Evet köy yolu konak ya. Çalma şunu.
Ne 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 ne.
Ya yeter çalma.
Aa, ne atıyorsun beni?
Neyse sağ soldaki tane tıklayın. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.